Üçgen film buyurun. Merhaba Kadir Bey. Evet, Rafet Bey mümkünse sizinle bugün görüşmek istiyorlardı. Senaryo elinize geçti mi? Evet efendim, filmin bir kısmı Ava'da geçecek. Kendisi şu anda toplantıda, aradığınızı söylerim. Saygılar Kadir Bey.
Kadir İnanır'dı herhal.
Evet.
Tamam, aramasından anladım.
Ne vardı?
Yönetmenimi görecektim.
Hangi konuda?
Sen beni tanımadın.
Hayır, tanışıyor muyuz?
Ben Tarık Arkun. Normal hayatımda beyaz perdedekinden biraz farklıyımdır. İstersen imzalayayım.
Ne istiyorsun kardeşim?
Film için geldim. Roller seçilecekmiş.
Burada sadece ana rollerin görüşmesi var.
Normal. Yönetmenime geldiğimi söylersen...
Yönetmen toplantıda. Hem figüranlarla görüşmüyor.
Evet normal. Ben de olsam görüşmem. Haklı adam. Hangi biriyle uğraşsın? Sen karakter oyuncusu geldi dersin, o anlar.
Bak ben buraya not aldım. Gerekirse seni ararız, tamam mı?
Yok, sen hiç zahmet etme, ben beklerim.
Allah Allah kardeşim, bekleme. Yönetmenin vakti olur olmaz. Ha, ne bileyim ben, görüşmek istemez. Başka zaman gel. Lütfen dışarı şimdi.
Tamam. Sorarsa bir saat sonra gelecek dersin. Vay neden beklemedi diyecek olursa karnı acıkmış bir simit yemeye gitti dersin. <laughs> Meraklanmasın, döneceğim.
Ya değil işte. Aradığım bu değil ki. Kadir İnanır'ın karşısında oynayacak. Ama ben komedi yapıyorum, komedi. Siz bana bula bula aynı suratları gösterip duruyorsunuz.
Hocam 25 yaş civarı oyuncuların hepsi bu kadar. Biz ne yapalım?
Komedi oynamayı bırak, bu gösterdiğiniz herifler espri bile yapamaz ya. Bırakın Allah aşkına.
Kadir Bey aradı hocam. Sizden telefon bekliyor.
Beklesin. Koy şu kaseti de bir daha bakalım Ömer.
Hiçbir şey beğenmiyor ki, kafayı yiyeceğim.
Tamam canım, sakin ol.
Bırakacağım vallahi Canan, bu kontakla uğraşılmaz.
Sen bir onunla uğraşıyorsun. Ben ne yapayım? 1000 tane deliye laf anlatmaya çalışıyorum burada. Hele demin bir tane geldi, tam sıyırmış. Adamı gönderene kadar canım çıktı. Bak.
<laughs> Kim bu be?
<laughs> Karakter oyuncusu. Resmen çatlak. Yönetmenle görüşeceğim diye tutturdu. Ha, düşünebiliyor musun?
Kafayı alsaydın eğlenirdik biraz.
<laughs> Aman ne uğraşacağım.
Az biraz erken geldim herhal. Yok canım. Mühim değil, 50 dakikacık erken gelmişim. Olur o kadar, beklerim.
Benimle görüşmek istemişsiniz. Ben Rafet Belgin, filmin yönetmeniyim.
Evet tabi. Genç yönetmenler bizden. Tanıdım da üstüne varmak gibi olmasın diye ben. <laughs> Simit alır mısınız yönetmenim?
Yok sağ ol. Benim de seni gözüm ısırıyor.
Normal. İki tane unutulmaz rolüm var. Sokaktan geçen adamla kapıdan giren adam oynadım. Bir de çap geç çap reklamında domatesi canlandırdım. Oradan hatırlarsın.
Ah tamam oldu şimdi evet. Aradığım adam sensin.
Sahi mi diyorsun yönetmenim?
Canan Hanım, lütfen beyefendiye bir sözleşme imzalatın. Yarın hemen filme başlıyoruz. Heyecanlandım şimdi. Aa, fiyatı konuşmadık.
Mühim değil canım. Aramızda teklifi var. Benim için sanat ön plandadır. Bu sanatçı duruşudur. <laughs>
Buyurun imzalayın.
Buyurun.
Sözleşme mi? Burada bir şey yazmıyor.
Benimki şeref sözüdür.
Tamam evet normal. Peki senaryo?
Senin gibi bir aktöre senaryo vermek ayıptır. Ne oynamak istiyorsan senaryoyu sen yaz, ben onu çekeceğim.
Evet aslında şekil bu tabi.
Tabii. Yarın sabah saat 6'da Şile yolunda bekle. Biz ekip otosuyla gelir seni alırız.
Yarın 6.
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Tamam.
Seninle çalışmaktan şeref duyuyorum.
Ben de öyle yönetmenim. Yarın görüşürüz.
Ay zor tuttum kendimi. Vallahi karnıma sancı girdi Atakan, çok adisin ya.
Ne yapayım ya? Azıcık gırgır yapmazsan hayat geçmez ki.